Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün sizler için herkesin merakla beklediği Özcan Deniz'in yeni dizisinden yepyeni kareler getirdik. Bildiğiniz üzere dizinin afiş çekimleri dün yapıldı ve herkes bu görüntülere bayıldı. Başrollerini Özcan Deniz'in ve İrem Helvacıoğlu'nun paylaşacağı Seni Çok Bekledim dizisi hayranlar tarafından şimdiden büyük ilgi görüyor. Herkes Özcan Deniz'in yeni dizisini çok merak ediyor ve İrem Helvacıoğlu'yla uyumunu da tabii ki herkes ilgiyle bekliyor. Dizide Kadir ve Ayliz'in tutuklu aşkına şahit olacağız. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor ve yakın günlerde ilk tanıtım fragmanı yayınlanacak. Ve tabii yayın günü kesinleşir kesinleşmez sizinle buradan bölüşeceğim arkadaşlar. Şimdilik ise bizden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.